Valla hem Beşiktaş için hayırlı olsun hem milli takımımız için hayırlı olsun.
Tabii o da önemli çok.
Yani çok önemli ikisi beraber çünkü e, milli takım sürecimiz bu yaz sonunda önemli bir şampiyona oynayacağız. Ve orada e, en önemli e, kozlarımızdan bir tanesi santraforlarımız olacak ve Cenk'in de oynamasına çok ihtiyacımız vardı. Tabii Beşiktaş'a geri dönmüş olması Beşiktaş açısından müthiş bir zenginlik. Hem e, ligin rengi ve kalitesi açısından çok önemli hem de takım içerisindeki e, katkısının çok yüksek olacağını düşünüyorum. Zaten bulunduğu her dönem içerisinde gerçekten çok katkı sağlayan, çok önemli işler yapan bir oyuncuydu. E, ve onun yanında e, lider de olan bir oyuncu. Yani oyun lideri olan e, oyuncu tiplemelerinden bir tanesi. Gerçekten e, geldiği andan itibaren hem takım içi rekabette hem e, saha içerisindeki kazanımlarda Beşiktaş'a e, e, çok ciddi bir katkı sağlayacak. Beşiktaş taraftarına da çok büyük bir e, moral olduğunu düşünüyorum Cenk'in gelmesinin. Özellikle e, diğer takımların, şampiyonluk yarışındaki diğer takımların önemli oyuncuları transfer etmesiyle tabii ki Beşiktaş camiası da kendi içerisinde bu kadar önemli bir oyuncuyu tekrar katmasıyla yeni bir e, moral kazandı. Bu açıdan da önemli.
Yorum yapacak mısınız? Cenk'le ilgili bir bantımız var çünkü.
Dün akşam ifade dün akşam ifade ettik zaten.
Evet. Siz Cenk tercihinde bulunmuştunuz.
Evet.
Hulk, Cenk, Cenk'ti.
Ben de.
<laughs> Cenkçiler kazandı hocam.
Evet.
Hem ligi bilmesi, hem camiayı bilmesi, hem Aboubakar'la geçmişte olan ikili e, oynama alışkanlığı, e, şu anda mevcut kadroya bir derinlik sağlayacağı ve katkı sağlayacağı kanaatindeyim.
<laughs>
E, çok da sevdiğim, beğendiğim, gelişimini büyük keyifle izlediğim bir oyuncudur. Evet, e, o, hoca tercihleri, takım, sakatlıklar derken çok da iyi geçmedi İngiltere ama e, yeni bir başlangıç Cenk için, yeni bir heyecan. Ben önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ali abinin son cümlesi de önemli. Galatasaray, Fenerbahçe transferler yaparken Beşiktaş taraftarı açısından da bilinen bir oyuncunun, katkı sağlanacağına inanan bir oyuncunun kadroya katılmış olması mutluluk verici.
İkinci yarı gerçekten bambaşka bir heyecanla geçecek öyle görünüyor. Yapılan transferler.
Ben de sadece şunu e- ekleyeyim, hemen kısa keseyim.
Buyurun.
Cuk diye oturur. Yani çok büyük bir transfer.
Güzel oldu.
Ee, ben Beşiktaş'ın alabileceği en iyi o- e, şu dönemde, şu maliyetlerde Cenk'in e, kararının çok çok doğru olduğunu düşünüyorum. Aboubakar'a bir alternatif en iyi şekilde Cenk'ti bence. Ligi de biliyor, Beşiktaş'ı da biliyor. Cuk diye oturan bir transfer.